Fuck, I can't use my hands.
I'm gonna score, bitch.
Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı B1 Daire 3. Gelmez değil mi abi? Abi kız benden ayrıldı ya.
Oğlum bak, seveni sikerler, sikeni severler.
Bu nasıl tavsiye amına koyayım? Arkadaşlar bize kötü yorum yazanlar oluyor. Onlara cevabımız.
Adam oğlum, sikerim hepinizi ha.
Abi kalın bu gece ya.
Tamam kalkalım ya.
Yarım saat sonra.
Kalkalım.
Abi gidersiniz ya. Bir saat sonra. Arkadaşlar bugün yanımda Ali G var. Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Ne demek o yememek falan. Abi koluna ne oldu ya?
Ya bir gün bizim çocuklarla kapışıyorduk.
Aslında.
What was your first car?
985 Ford Mustang.
İlk araba ne senin?
Bizim baba yadigarı Şahin var. Hayatım kareye bas. Kareye bas bir tane. Çarpı değil. Kareye bas. Kareye bas ne sen anlamıyorsun ya? Mesela Deutschland Nutella aber fındığı Türkei'den alıyoruz mesela. Bessen sich. Educated, Educated ya. Educated u. Educated. Allah'ın izniyle bize bir işaret lazım. Şu.
Olmaz.
Şu.
O alındı.
Şu.
O da alındı.
Abi 4 tane pizza.
Aşkım, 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 aşkım.
Aa, ne? Aşkım yanlış anladım.
Aa, sen Vine çeken çocuk değil misin?
Evet benim Vine. Evet Vine. Çekiyorum. Vine'larım çok tuttu. Vine. Vine.
Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Pilot olmak istiyor. Vazgeçtim amına koyayım.
5000 followers. 5000 unhidden. 5000 seguidores. Kardeşim fenomen oldum ya.
Gözünü seveyim, ne yapıyorsun amına koyayım?
Bilmiyorsan çalma ya.
Arkadaşlar Bodrum çok güzel bu saatte. Ne yaptın abi sen ya? Aşkım bir şey soracağım. Bu kadar insan içinde niye ben? Niye yani? Mecidiye köy mü olur ya? Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde? Doğum günüm, çok eğleniyoruz. Kanka sana bir espri yapayım mı? Adamın biri düşmüş, öbürü rüya. <laughs> Oha, Paris Hilton'un Vine'i var lan. Bakalım neler var. Köpek, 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 köpekler, kedi. Panteremel misin, Paris Hilton musun amına koyayım ya?
El elden üstündür yani. 1000 Galatasaraylı bence 10.000 Fenerli yok eder.
Abi ağzıma büyük diyorlar. Ne diyorsun? Büyük mü sence?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Kardeşim 100 lira ateşlesene, mekana gidelim.
Tamam. Ya ver amına koyayım, ver gerizekalı.
www.concorde.com.tr.
W W W. Böyle mi yani?
Concord Silver Edition.
Bir tane sipariş verecektim. İşim geldi.
Lay lay lay. Bizim için Bursa'ya koy lay lay lay.
Sineklerden bıktınız mı? Cam açık uyuyamıyor musunuz? Geberin amına koyayım.
Acun, biri seni sordu. Biri kim? Biri kim? Şaka mı bu abi? Sikerim belanı ha yavşak.
Tobacco.
Tobacco.
Tabak. Sebe. Torbacı.
Kanka geçen mekan kapattık. Altımızda renç var. Karılar var ya akıyor. Görmen lazım. Alo. Kontür bitti amına koyayım.
Abi bunu mu alsam? Şunu mu alsam? Bu nasıl? Abi ben bunu alıyorum ya. Bunu mu alsam? Şunu mu alsam? Bu nasıl? Ben bunu alıyorum ya. Sumak kem.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum.
Geçen bir karıya gittik. Nasıl da abi anlatsana.
Günaydın sevgili izleyenler.
Kardeşim bana demedi mi? Seni sikeceğim diye.
İzle sikiş izle. İzle nasıl siktim izle. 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 Amına koyayım.
Aşkım şunu açar mısın?
Ficken. Fuck. Scopare. Joder. Sikiş. Ya bitti amına. Senin amına. Hastanedeyiz.
Abi ben Brian'ı seçtim. Sen üç harfli misin?
Evet abi cinim.
Aa kanka belime doğru ha. Aa çok iyi evet evet. Çok bastırma ha. Çok bastırma ha.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera.
Selamun aleyküm.
Tarz giyinip tiki olmasak, pantolonu düşürüp küpe takmasak, saçlarımızı şekil şükül yapmasak, Allah'ın verdiği güzellik.
Abi neredesin, geliyor musun?
Erkan annem öldü.
Abi tamam da halı sahaya para ver. Bir zahmet gel yani. Ondan sonra
Aa, torbacı.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı?
Abi yanlış anladın.